Başka bilgisayar.
Hadi kendine de başarırız. Neydi kızım sesini ya. Video atıyorum video. Kenar et sen de nice.
Ben değilim.
Böyle 5 dakikalık bir şey. Cypher abi aşağıda Champions vardı. Ben sana asil verirdim.
Aldım.
Has. <laughs> Tamam abi Şerif atar mısın? Yok direkt silah çekemeyeceğim bu tur, o yüzden diyorum. Sağ ol. Oğlum adam her şeyi yanlış anlıyor lan.
Ben aldım şarkısı. Lan oha. Kanka bizim bu maçı kaybetmemiz normal bir şey.
Neden?
Nasıl kazanacağız lan bu maçı?
Neden?
Adam yücelik bu. Oha! Ben bir daha piklemiyorum. Ben oynayamayacağım. A giriyorlar sandım.
Arkadaşlar bu arada YouTube'a daha yeni başladım. Yani prim kasıyorsun or demeyin.
Evet ben de yap.
<laughs> 619 abi 619 çekiyor, onu kendi haline bırak ya. <clears throat> Ya.
Aldırayım mı roundu?
Allah'ın götü yiyorsa. Bu turu al. Var ya hesap senin. Evet. O kamerayı götüne sokarım Cypher. Hashtag domaldım. <laughs>
Amına koyacağım evladı ya. Ancak
La oğlum bir saniye. Oğlum ben de videodayım lan, dalga mı geç? Küfretme. Ha doğru, ben zaten kulaklık takıyorum da.
hadi etmem lazım da.
E neden ediyorsun o zaman? Neden ediyorsun o zaman?
Şimdi ne oldu?
Kanka şu an videoya çıkacaksın bu arada.
Lan bak ya Reis'i öldüm ya da yeter yani bak bütün yayını izleyen.
Bak o izleyen bir kişi adamsın bu arada.
O bir kişiye madalyon verilmesi gerek. Neyse ulti açayım bugün ya. Otur.
You are the king.
You are the iskelet kralı.
Ya sus.
Mal. Mal. <laughs> Sırf bize kill aldırtmamak için.
Aynen ya.
Ne olacak ki bir kill fazla alsak? Ne olacak? Ölecek misiniz Bremenler?
Ya
La oğlum hiç mi vurmadın?
hep şansına göre ulan yo Reyna'ya vuruyorum.
Kanka SF vererek mi sıkıldım? Kaç vurdun lan? 59 vurdum. Oğlum Reis 120. 59 vurdum Reyna'ya.
Reyna bahsediyorum.
Neredeymiş bakalım. Of. Kanka şifesi pik attı lan adam. Monday, Tuesday, Wednesday. <laughs> Bir anlığına. Bir kameraya baksana Cypher. Doğru gruptan konuşuyorum, bana ne.
Zaten.
<laughs> Ne yap? Hı?
Neden oyun?
Hadi ya şu maçı yenik de sıkıldım ben. Video atacağım. Evet arkadaşlar bu maç Şerif... Hayır. Şerif oynayamıyorum.
Zaten söyleyeyim bak.
Neden? İzlenme yok. Aga be.
Bak ben okuyorum. Yani herkes kim kullanıyor? Şimdi ben düşün yani. Ben sözleşmeden yok. Orada sözleşme olsa ben kim kullanırım?
Of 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 of. Abi ben öyle kameranın <laughs>
Kovaladıkça kaçar.
Can ateş böceğimiz.
Ateş böceği. Kovaladıkça ölen.
<laughs> Artık adam da pes etti. Yok. Biliyor musun? Kazanmalıyız. Ben verdim bu arada. Kenar bana drop atsana kanki.
Dersini atarım.
Tamam Phantom at bari lan. Ya dur ben onu oynayacağım. Veya hayır bir türlü karar veremedim. Boş ver Guardian devam.
Bye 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 bye.
Sus. <laughs>
Biraz daha sesini. Ulan acaba kim izliyor ya?
O izleyenden Allah razı olsun. Benim de videomu izleyecek olanlara Allah razı olsun şimdiden.
Oğlum. Karşı reis zümrütmüş lan. Ne zümrütü yüce? <laughs> Kenali?
Helal olsun Kayra.
Duydun mu?
Ben zaten biraz da yayın kapat yayını
Neden?
He.
Yani oyundan mı çıkacaksın?
Lan zaten 6-7 bin kişi izliyor. O da kim Allah bilir. Çete de yazmıyor.
Tamam da oyundan çıkacaksın mı?
Yemek yiyeceğim.
Daha sonra da Fall Guys veya Fortnite girek, ben video atıyorum.
Fortnite olur ya.
Ok. Maç şu anda 6 dakika sürdü. Hadi oğlum yenek de şu videoyu atayım. Oo.
Yeter oynuyorlar ya. Oha! İkiyi de alıyordum. Ulan bak bütün maç Reis'i vuramadım. Lan ne olur vurayım.
Tamam al vur. Ben de vuramadım. Kanka vur ona, bir daha flash at.
Ulan 117 yemiş.
117 bu arada. <laughs>
Cypher bak 117 yemiş alırsın. Tekrar.
Oy.
Herkes deneme yani.
Şurada acelemiz var.
Bu ölecek belki. O da öldü de. Keşke. Adam şaşırdı. Bak.
Ne? <laughs> Cidden ne yanasını satayım.
Öldü beni vuruş attı.
Aynen geri döneyim demeyin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz izlediğiniz için eğer abone olun.
<laughs>
Görüşürüz.